Değerli dostlar, İstanbul'dan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. İstanbul'da Boğaz turunu gerçekleştiriyoruz bugün. Sizler için sevgili takipçilerim, gerçekten müthiş bir soğuk var. Müthiş ama müthiş bir soğuk var. Boğaz Köprüsü'nün altından geçtik. Şimdi diğer köprüye doğru hızla ilerliyoruz sevgili arkadaşlar. Böyle donmuş vaziyette. Ocak ayının sonundayız. Arkadaşlar. Evet. Gerçekten harika bir şehir İstanbul. İstanbul'un bugün farklı yerlerini ziyaret ettik. Günü harika bir turla sonlandırmak istedim. Sizler için bu çekimi gerçekleştiriyorum. Karşıda İstanbul Boğazı'ndan, İstanbul Boğaz Köprüsü'nden, günümüzdeki adıyla 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden bu manzara görüyorsunuz sevgili değerli dostlar. İnsanlar tabii ki rağbet gösteriyorlar ama aşırı bir soğuk olduğu için sevgili arkadaşlar biraz rağbet az gibi ama yine de bu soğukta turu gerçekleştiriyor insanlar. Benim gibi sık sık İstanbul'a gelmeyenler için bir kere de olsa turu yapmak gerekli. Çünkü çok güzel bir manzarası var İstanbul'un. İstanbul Boğazı'nın, İstanbul Boğaz Köprüsü'nün. Sevgili dostlar, bakınız. Evet. İstanbul'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar.